Acaba bu merminin sırrı nedir? Bunu da Seyit Onbaşımızın komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey'den dinleyelim. Buradaki yenilgi hiçbir savaştaki yenilgiyle kıyaslanamaz. Bunun için kendine güvenemeyen varsa söylesin. Başka askerlerle değiştireyim. Korkmadan, bataryada tek kişi kalmayana denk inşallah harp edeceğiz. Kimse yaralı ve şehitlerle uğraşmayacak. Ben ölürsem üzerime basıp geçin. Yaralanırsam yine önem vermeyin. Çünkü ben de size öyle yapacağım. Şehit ve yaralıların yerine geçecekler tayin edilmiştir. Savaşta hiçbir ödüllenme beklemeyin. Bunu vaat edemem. Hiçbirimiz rütbe, nişan ve dünya menfaatlerinin, heveslerinin gayretiyle harp etmeyeceğiz. Bundan ümidinizi kesin. Allah için harp etmeye niyet edelim ki gazamız mübarek olsun. Ya gazi ya şehit olalım. Şimdi iyi düşünün. Tekrar ediyorum. Bu dediklerimi yapamayacak biri varsa söylesin. Söylediğim şartlarda harp edeceğiz. Taahhüt eder misiniz? Ederiz. Cevabı üzerine hep birlikte yemin ederler. Mehmet Hilmi Bey devam eder. Uhud Savaşı'nda indirilen ayet bizim için de geçerlidir. Çünkü Allah'ın lütuflarına sığınıp her şeyi ondan istediğimiz için mermilerimiz dahi bizi vasıta ederek Cenab-ı Hak tarafından atılmış olacak ve daima hedefe isabet edecektir.